Kaanlar sunar.
Bugün Tunus'un başkenti Tunus'un bulunduğu yerde büyük bir zeytin ağacı vardır. Zeytin ağacının bulunduğu yere büyük bir cami yaptılar ve bugünkü Zeytune Camii ortaya çıktı. Vaktiyle bugün Tunus'un başkenti Tunus'un, Tunis'in ya da Arapların söyleyişiyle bulunduğu yerde büyük bir zeytin ağacı vardı rivayetlere göre. Bu zeytin ağacı eski pagan inançlarının bulunduğu dönemde tapınılan bir noktaydı. Daha sonra Bizans geldikten sonra yine kendi inançlarına göre orada mabetler inşa ettiler. Roma tapınak yaptı, Bizans kilise yaptı ve nihayet Müslüman fatihler Kuzey Afrika'yı Hazreti Osman döneminde fethetmeye başladıklarında bu bahsettiğim zeytin ağacının bulunduğu yere büyük bir cami yaptılar. Yani aynı yerde ibadet bu defa tevhid üzere devam etti ve bugünkü Zeytune Camii ortaya çıktı. Kuzey Afrika'da 4 tane büyük ilmi merkez var. Bunlardan birincisi Fes'i anlatırken bahsettiğim Karaviyyin Külliyesi, dünyanın ilk üniversitesi. İkincisi Zeytune, Tunus'un başkenti Tunis'te. Üçüncüsü Kayravan, Sidi Ukbe Külliyesi, ondan da bahsedeceğim. Ve dördüncüsü Ezher, Mısır'ın başkenti Kahire'de. Fakat bugün gittiğiniz zaman Zeytune'yi çok faal bulmuyorsunuz. Sadece namaz vakitlerinde açılan hem Tunus'un içinden geçtiği siyasi ve ekonomik durum hem de bölgede yaşanan bir takım başka sebeplerle sadece namaz vakitlerinde açılan bir cami görünümünde ama hala şöyle uzaktan, dışarıdan ya da avlunun bir köşesinde oturarak şöyle içli içli baktığınızda eski bütün o ihtişamlı dönemlerini görebilirsiniz ki İbn Haldun'dan Afrikalı Leo'ya kadar bütün tıpkı Karaviyin'de olduğu gibi yolu Kuzey Afrika'dan geçen bütün ünlüler aynı şekilde Zeytune'ye de mutlaka uğramışlardır. Tabi Tunus dediğimiz zaman İbn Haldun'dan bahsettim. İbn Haldun'u Tunus'ta bir daha anmak lazım. Çünkü Tunus'un başkenti Tunis, İbn Haldun'un doğum yeri. Bugün böyle Zeytune Camii'nin böyle ara sokaklarından böyle dolaştığınız zaman tabelalar sizi yönlendirecek zaten. Böyle güzel, sakin bir sokağın içerisinde bir Arapça levha göreceksiniz. İbn Haldun meşhur tarihçi bu evde dünyaya geldi. İbn Haldun'un doğduğu ev bugün tabii modern bir bina var yerinde. Fakat bulunduğu nokta tarihi kaynaklarda sabit. Birkaç adım ilerlediğiniz zaman sokağın köşesinde de İbn Haldun'un çocukken ders aldığı bir mahalle mektebi var. Bugün hala mescit olarak kullanılıyor. Orası meşhur Mukaddime'nin yazarı İbn Haldun'un çocukluğunun geçtiği, sokaklarında belki seksekler oynadığı, belki arkadaşlarıyla şakalaştığı sokaklar ki bugün hala o sokakları bütün şirinliğiyle, bütün güzelliğiyle hala görebilirsiniz. Tabii Tunus sadece İslam mimarisiyle ya da İslam eserleriyle ya da İslam birikimiyle meşhur değil. Tunus'u bütün dünyada şöhrete kavuşturan bir başka nokta daha var. Bugün şehrin kuzeyinde, kıyıda böyle küçük bir liman kalıntısı halinde kalmış olan, devamında da tarihi bir şehir olarak gezilebilen meşhur Kartaca'nın Tunus'ta olması. Tabi Hannibal'ı, Kartaca'nın meşhur komutanı mutlaka duymuşuzdur.
Roma ile sürekli mücadele halinde oldukları için Tunus'un yerini düşünürsünüz, hemen karşısı Roma zaten. Sürekli Roma'yı uğraştıran ve sonunda mağlup olsa da nihayet Roma'ya ciddi bir şekilde zarar vermeyi başaran bir şehir devletinden söz ediyoruz. Aslında Fenikeliler tarafından kurulmuş bir şehir devleti. Fakat Tunus'un şartlarından dolayı orada yerleşiyorlar. Hem ticaret hem de doğal şartlardan dolayı ve derken Roma'nın başına bela olmayı başarıyorlar. Bugün dolaştığınız zaman Kartaca harabelerini, limanın kalıntılarını yukarıdan izlediğinizde hakikaten eski ihtişamı gözünüzde canlandırmanız mümkün. Tabi bugün sosyal medyada olsun, internet ortamında olsun Tunus dendiği zaman en çok paylaşılan görüntülerden bir tanesi de Sidi Bu Said'in o bembeyaz evleri, mavi kapıları, mavi pencere pervazları, o otantik klasik Yunan adalarında da görülebilecek olan Tunus mimarisi. Bugün baktığınızda görülen mavi pervazlar, mavi kapılar, onun peki rengi neden mavi? Bunun ilginç bir açıklaması var. Diyorlar ki Tunuslular ve bütün Kuzey Afrika milletleri aslında uygulamanın kökeni çöle dayanıyor. Çölde akrep başta olmak üzere bir takım zararlı canlılar mavi renkten uzak durdukları için kapıların kenarları, eşikler, pervazlar maviye boyanırmış başlangıçta. Tabi daha sonra şehirlerin bugünkü turistik rengini veren bir otantik öğeye dönüşmüş mavi ve beyaz.
Kaanlar sundu.